Gül ki sevgilim,
Gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim.
Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim. Bu sabah yatağın boş kısmını resimlerinle süsledim.
Aşkım, oğlum seni çok seviyoruz. Seni çok seviyoruz annem. Mutlu oldun mu?
Bir aç bakalım nasıl olmuş.
Mutlu oldun mu? Bir tane.